Find me in the corner of the room.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Arçelik'in S otuz altı kırk beş modeli e, mutfak süpürgesinin şu e, kırılmış olan parçasını, daha doğrusu burada bir nasıl olduysa buradan bu parçası çıkmış. Tam e, süpürgenin uç kısmına denk geliyordu bu şekilde. E, burada iki tane şurada plastik parçası vardı. Bunlar nasıl olduysa çıkmış yerlerinden. E, bunları üç D printer üzerinde, bunların üç D printer üzerinden baskısını alıp e, buralara takmak suretiyle bunu tamir edeceğiz. Şu karantina sürecinde kendimize eğlence buluyoruz. E, ben de bunu çekip size göstermek istedim nasıl yapıldığını. Öncelikle bu ürün, yani buraya takılacak parça için bir çizim oluşturdum. Çizimi de S T L'ye çevirip bilgisayara aktardım ve Ultimaker Cura programıyla e, şimdi bunu sizlerle birlikte ayarlamalarını yapıp üç D printer'dan baskısını alacağız. Şimdi parça bu şekilde. Bu iki parça şu bölümlere gelecek. Şöyle şu bölümlere gelecek ve e, bu buradan ayrılmasını engelleyecek. Hem dönüşünü kısıtlamayacak hem de ayrılmasını engelleyecek. Şimdi ayarlamalarını bir yapalım. Size de göstermek istiyorum ki çünkü e, bu konuda soranlar oluyor. Nasıl yapıyorsun diye. İlk başta arkadaşlar tercih, yukarıda tercihlerden şöyle göstereyim. Tercihlerden cihazı yapılandır diyorsunuz. Sonra şurada ışık şey vuruyor. Şurada yazıcılar var. Yazıcılardan makine ayarlarına giriyorsunuz ve extruder kısmına geliyorsunuz. Buradan nozzle boyutunuzu mutlaka seçin. Ben sıfır nokta üç öneriyorum ama şimdi e, seri bir imalat yapıyorum. O yüzden ucu değiştirmekle uğraşmayacağım, ayarların bozulmaması açısından. E, sıfır nokta üç öneririm böyle küçük parçalar için. Daha sonra burayı kapatıyorum. Şimdi ise gelelim ayarlara. Ayarları yaptıktan sonra mutlaka yukarıda hazır ayarlar bulunur arkadaşlar. Bu hazır ayarlardan hangisine baskı yapacaksanız, hangisiyle ayarlama yapacaksanız ilk başta onu seçin ki otomatik olarak dört milime göre varsayılan değerleri oluştursun program. Ben sıfır nokta bir milimetre için oluşturuyorum ve buraya iptal diyorum. Şimdi katman yüksekliği normal herkesin bildiği katman yüksekliği. İlk katman yüksekliği baskıya başladıktan sonra, tablo sıfırlamasından sonra kaç milimetre yukarı çıkıp oradan baskıya başlayacağını seçiyorsunuz. Ardından duvar kalınlığını eğer çok sağlam bir parça istiyorsanız burayı arttırabilirsiniz.
Ona göre nozul çapınızın katları, yani sıfır nokta dört, sıfır nokta sekiz, bir nokta iki, bir nokta altı şeklinde bu şekilde, e, nozul çapınıza göre ayarlama yapmanız gerekiyor. Ardından dolgu yoğunluğu. Dolgu yoğunluğunu da zaten bildiğiniz üzere, e, ne kadar dolum yapılacağı. Şu an yüzde yirmi, hemen bakıyorum. yüzde yirmide böyle bir dolum yapacağı gösteriliyor. Çünkü, e, nozul çapına göre boşluksuz, yani yüzde yirmi dolgu yapabilecek aralıklar bulunmuyor. Dolayısıyla yüzde yüz dolu olarak çıkartıyor. Şimdi, e, ardından dolgu yoğunluğundan sonra yazdırma sıcaklığının filamentinizin kaç derecede kullanılması gerektiğini yazan şöyle bir etiket bulunur. O etiketten, e, yazdırma sıcaklığınızı ayarlamanız gerekiyor. Genellikle, e, yüz on ile yüz otuz arası tercih edilir. E, ancak her yazıcı her sıcaklıkta maalesef aynı baskı alamıyor. Ona göre deneyerek bulmanız gerekiyor. Ben, ben Esun kullanıyorum. Esun'da, e, benim yazıcım için iki yüz on derece ile iki yüz on beş derece, e, kaliteli baskılar alabiliyorum. Tüm baskıların sıcaklıklarını ben buraya iki yüz on alarak ayarlıyorum. Çünkü doksan beşte tabloya yapışması daha da zorlaşabiliyor. Daha sonra yapı levha sıcaklığını yetmiş beş yapıyorum. Yani alt tablo sıcaklığı. Ardından yazdırma hızımı mutlaka ben bunu düşürüyorum. Genelde elli falan yapıyorum ve, e, duvar hızını otuz, e, işte dış duvar hızını otuz. Bunu minimuma indirmeye çalışıyorum. Çünkü dış duvar hızını ne kadar indirirsem o kadar kaliteli baskı alıyorum. İç duvar hızı çok önemli değil. E, sadece filament şey baskıda boşluk yapmasın yeterli. Ona göre parçayı daha hızlı çıkartabileceğim şekilde hızı ayarlıyorum. Üst ve alt hız aynı dış duvar hızı gibi, e, kalitenin a-, daha iyi olması için minimum düzeyde tutmaya çalışıyorum. Hareket hızı üç D printer, e, normal boşta giderken ki hareket hızını temsil ediyor bu. İlk katman hareket hızı da, e, bu sıfır nokta üçten hani tabloya yapışacağı, e, ilk katmanı atıyor ya, oradaki hareket hızından bahsediyor. Burayı da ona göre ayarlayın. Tarama modunu bilmenize gerek yok. Tarama modunu zaten, e, sürekli kullanım sağlayanlar öğrenmiştir. Şimdi soğuması için de, e, fan hızı gerekiyor. Fan hızını ben yüzde yetmişte kullanıyorum. Çünkü yüzde yüzde kullanıldığında hem çok fazla soğutuyor. Yani bir sonraki katmanda yapışmasını engelliyor. Hem de, e, ses çok fazla oluyor. Oluşturma desteğine bu parçada ihtiyacımız yok. E, yapı levhasına yapıştırma türünde de hiçbiri olarak seçiyorum. Çünkü herhangi bir şeye ihtiyaç yok şu an. Yani yapışmayacak bir parça değil. Daha sonra da artık dilimle diyorum ve yazdırılacak parça bu şekilde. Şimdi ise üç D printer'da nasıl yazdırıldığına bir bakalım ve, e, ardından çıkan parçayı, e, buraya ekleyelim ve sonuca bir bakalım arkadaşlar.
Başlatıyorum yazıyı, e, parçanın baskısını.
Yatak ısıtılıyor diyor şu an. E bir ısıtılıyor, yani uç e, nozzle kısmı. Şu an başladı arkadaşlar. Ben üç D printer'ın çevresini bu şekilde kapattım. E, çünkü çok ses yaptığı için balkonda tutuyorum cihazı. Gelip geçerken veyahut işte rüzgardan dolayı veyahut işte cam balkon var burada ama yine de rüzgar oluşabiliyor. Hava akımından dolayı kalkmasını engellemek için bu şekilde kartonla etrafını çevirdim. Böylelikle hava akımından koruyarak e, parçanın kalkmasını engelliyorum. Şimdi baskı başladı. Ben e, tabloyu otomatik seviyeye alabilmesi için B L Touch kullanıyorum. Böylelikle baskılarım daha kolay oluyor. Çünkü te-, her seferinde sıfırlamak zorunda kalmıyorum.
Evet arkadaşlar, parçalarımızı üç D printer'da bastık. Şöyle. Şimdi ise yerlerine takalım. Ee, ve çıkıp çıkmadığını, yani parçaların işe yarayıp yaramadığını kontrol edelim. Takıyorum. Buraya bir tane taktım. Şöyle. Burayı daha sonra yapıştıracağım için şu an göstermek amaçlı ve denemek amaçlı. Bunu da buraya takıyorum. Evet, şu an çıkmıyor arkadaşlar. Yani parça işe yarıyor. Şimdi ise buralara tek tek Japon yapıştırıcısıyla parçaları yapıştıracağım. Japon yapıştırıcısı yerine hızlı yapıştırıcı kullanacağım. Derbi'nin hızlı yapıştırıcısı. Çünkü Japon yapıştırıcısı bulamadım şu an. Şu şekilde yerine takıyorum ve yapıştırıyorum. Yapıştırıcıyı sürdüm. Biraz daha yapıştırıcı sürüyorum.
Şimdi ise diğer tarafa aynı şekilde parçayı tutturuyorum. Herhangi bir şekilde yapıştırıcı parçaya temas etmesin diye tekrar tekrar kontrol ediyorum ki iş sağlam olsun. Şimdi biraz daha yapıştırıcı sürüyorum. Tamamen yapıştırıcıyla e, sabitleyeceğim. Tekrar kırılmaması için. Şu an işlem tamamlandı. E, gördüğünüz üzere sağlam bir şekilde parça yerine oturdu ve çıkmıyor. Şimdi ise e, yerine takacağım bunları. Buradaki çıkıntı kısmı şu demirin olduğu yere gelecek şekilde koyuyorum ve üst kapağı kapatıyorum. Şimdi ise vidalarını sıkıyorum. Evet arkadaşlar, şu an tamamlandı. Gördüğünüz gibi sağ sol bu şekilde şöyle istediğiniz yöne oynayabiliyorsunuz. Şimdi eğer üç D printer olmasaydı daha sıfıra yakın olan bu elektrik süpürgesini maalesef yenilemek durumunda kalacaktık. Eğer tabii ki bunun parçasını bulamazsak. Ama üç D printerla birlikte bu kırılan veyahut işte eksilen parçayı, burada gördüğünüz eksilen parçayı baskısını alarak tamamladık ve yerine yerleştirerek sorunu çözmüş olduk. Artık kullanım sağlayabiliriz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.